Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Umarım sizlerin sağlıklarınız yerindedir, iyisinizdir. Bu video biraz farklı. Şimdi bu videolarda, vloglarda sağa sola git, sevimli, atik falan video görmeyeceksiniz. Bu videoda e, ilk öncelikle size on bin aboneye geçtiğimiz için zaten yorumlarda yazmıştım. Çok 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 teşekkür ediyorum. Gelecek hedefimiz yirmi bin e, veyahut da elli bin, bilmiyorum işte, hayırlısı olsa ne olsun. Ama bu videoda biraz ciddiyetli, tabii ki biraz şakalar da yapabilirim, benim tarzım öyle. Size göz ameliyatı nasıl olduğu, nasıl geçtiği söyleyeceğim, düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. YouTube Short'larda görmüşsünüzdür zaten. Zaten birkaç daha videolar gelecek bu konuda. Ama bu uzun videoda daha detaylı olarak e, konuşabilirim. Ve on bin aboneye geçtiğimiz için benim Türkçem de yavaş yavaş, dediğim gibi kanalım büyüyünce de benim Türkçem de biraz daha iyileşiyor. Ee, daha iyi gidiyor. Sanırım bana birkaç dakika dinleyebilirsiniz. Ben görme engelliyim. yüzde iki görüyorum ve hep bunu diyorum videolarda. Ama son aylarda, belki de senelerde bile yüzde iki görmüyorum. yüzde ikiden daha az görüyorum. Niye? Ee, glaukoma, katarakt falan öyle şeyler var. Retinada sorun var. Ama benim e, kireç sorunum da var. Bu demektir gözün üzerinde kireçler ulaşıyor. Kireçler fazlalaşıyor. Bu da demektir daha bulanık görüyorsun. Ve bulanık görünce de tabii ki yüzde iki değil yüzde bir, yüzde sıfır nokta bilmem neye kadar iner. Senelerce doktorlar bana dedi sen bir şey yapamazsın, bu konuda hiçbir şey yapamazsın. Ee, işte kendini sevin ki ne sen gördüğün kadarı görebiliyorsun, bir imkan yok. Bir zamanları o başka storylerde de anlatabilirim. Ben göz doktorumu değiştirdim. Çünkü çok tartıştım. Göz doktoru beni bu korona zamanlarda beni e, polisle atmak istiyordu dışarı falan. Bilmek isterseniz polis yazın aşağıya. Bu hikayeyi de size anlatırım. Ee, ondan sonra ben doktorumu değiştirdim. İşte değişik göz doktoruna gittim. Ve o bana geçen senenin sonunda, bu senenin başında dedi ki ne? Hmm, Erdil Bey, e, kirece bir çözüm var. Sizin konunuzda bütün kireci çıkartamayız ama gözün ön tabakasında mı, <laughs> ön tarafında kireç konusunda biraz alma imkanı var. Ameliyat konusu var. Ama fayda eder mi etmez mi bilmiyorum. Evet, şimdi dersiniz ki ne? Almanya'daki sağlık sistemi süper. Bilmiyorum. Hmm, o kadar kolay değil burası. Ben şimdi e, benim burada U K E, az önce mesela Hamburg'daki hastaneye sordum. Onlar bana sekiz ay sonra termin verdi. sekiz ay sonra. Bu ayın onuncu ayda falan oluyor o zaman. İşte geri hesaplarsınız. Ben de dedim ya ama kireç fazla oldu, ben görmek istiyorum. yüzde ikiden daha az görüyorum. İşte oryante falan sorunlarım var. Ya kusura bakmayın sekiz ay sonra. Siz tek kişi değilsiniz, başka kişiler de var. Tamam, onu demiyorum, ben tek kişi değilim. Ondan sonra Lübeck'e yazdım. Lübeck'te de bir hastane var. O da şöyle böyle veremeyiz, şey yapamayız. Bir günde verdiler. O da e, sanırım bir ay önce miydi, iki ay önce miydi tam bilmiyorum.
Termin vermişlerdi. Oraya gitmek istedim ama o günde YouTube shortlarda görmüşsünüz. Ee, ineklerin yüzünden gidemedim o doktora. O kontrole gidemedim. Çünkü benim göz doktorum evet yapabiliriz dedi ama göz doktoru yapamıyor. Hastanelere yapılması lazım. Oraya gidemedim. Telefon açtım, çıkmadı kimse falan filan. İşte biliyorsunuz artık. Ee, ondan sonra yine termin vereceklerdi ama termin yine geçti. O zaman dedim olsun. Bu Tübingen daha yedi yüz kilometre uzaklıkta e, Almanya'da daha aşağıda bir yerde. Onlar işte bana işte geçen haftaya termin verdiler. Pardon, e, birkaç ay önceden termin vermişlerdi. Dördüncü ayda vermişlerdi kontrol için ve konuşmak için. Orada bayağı hızlı olmuştu. Şimdi ben de şunu e, teşekkür etmek istiyorum. Benim burada birkaç kişi var, Alman YouTube kanalımı da takip ediyorlar ve hatta TikTok'umu. Bu konuda sizlere de teşekkür etmek istiyorum burada Türkçe'de. Niye? Bu Alman kanallarım o kadar iyi olduğu için, o kadar iyi dersem Allah şükür şöyle böyle oluyor. Eee ben kendime Bahn kart, also tren kartı alabilirim. Tren kartı yüz. Almanya'da ne demektir? İstediğim hızlı trende, istediğim günde, istediğim saatte, istediğim yere bir senelik gidebiliyorum. Ekstra ücret ödemiyorum. Bu da tabii ki çok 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 pahalıydı. Fiyatı da söylemek isterseniz, çünkü biliyorum fiyatları bilmek isterseniz. Onu almak sekiz bin euro ya da yedi bin sekiz yüz euro bir sene için. Evet, benim önceden zamanlarım vardı. Hiç param da yoktu. O konuda da hikayeler anlatabilirim. Ben kendim uçan birisi değilim. Nasıl diyorlar, ben kendim hep yerde kalmayı tercih ediyorum. Ama tabii ki bu YouTube kanalları olduğu için çok teşekkürler burada Alman kanallarıma bakan, ziyaret etleri için. Onun için zaten Tübingen şehirde gidebilir yedi bin yüz. Çünkü orada biletler almak yüz euro git yüz euro gel, o kadar ucuz değil. Gittim, orada dediler evet yapabiliriz. Geldim. Ondan sonra işte geçen haftaya termin verdiler. Tabii ki ben heyecanlıydım. Geçen hafta o zaman shortları göreceksiniz. Eşimle beraber, teşekkürler, eşim de benimle geldi. Ee, Tübingen'e gittik. Otel aldım. Otelde biraz fazla para ödedim. Diyelim ki şöyle diyelim iki yüz altmış euro iki gün ve kahvaltı. Tübingen bir küçük şehirde. Milyon kişi oturmuyor orada. Ee, bence pahalı, pahalıydı açıkçası, öyle söyleyebilirim. Yemek ye işte rahat üç yüz elli euro sadece iki günlüğüne harcamışımdır. Onu da üzerine koymasın, koymanız lazım. Bilet parasını ödemedim. Bilet parayla beş yüz liraya geçerdi. Ee, bu paraları niye açık açık söylüyorum? Çünkü e, bazen insanlar diyor ya istediğin yere git, oradan buradan yap, kolay. Hayır, o kadar kolay değil oraya buraya gitmek. Para da lazım, parayla ödemeniz lazım. Ee, bunu da herkes, özellikle engelliler her yerden iyi mesela e, iş bulamıyor, işlikte zor, zor çek, zorluklar çekiyorlar. Böyle bir beş yüz euro ödemek de o kadar kolay değildir. Onu da burada bir söylemek istiyorum. Ee, gittik oraya.
Ondan sonra e, ilk günde yine e, testler yapıldı bütün gün. İşte dört beş saat sürdü. E, ondan sonra akşam işte yemek yedik, oteldeydik. Tabii ki heyecanlıydım. Çünkü şöyle diyelim, benim sağ gözüm zaten iyi değil. Onu unut, onu bırak. Benim sol gözüm yüzde iki görüyor. Veyahut da şu anlıkta işte yüzde bir, yüzde sıfır beş falan. yüzde bir, bir diyelim. Ve tabii ki bu ameliyatta kireçi üst tabakasından <laughs> çıkartmak rutin bir e, ameliyat. Aslında normalde sorun olmuyor. Ama tabii ki ben rahat elli ameliyat olmuşumdur hayatımda. Glaukoma, katarak, işte lensler dışarıda, retinada sorunlar falan. Tabii ki her gelecek ameliyat daha zorunlu olabilir veyahut da daha kötü bir şeyler olabilir, e, yan etkileri olabilir. Tabii ki korku vardı biraz. E, narkoz yapmak istemiyorlardı, full narkoz. Dedi şuraya bir iğne vurarız, ondan sonra gireriz arkaya şey yaparız. Ben dedim pardon bir saniye, ne, ne iğnesi? Bir saniye, yok hayır hayır, hayır. Ben full narkoz istiyorum. Çünkü korkuyorum tabii ki. Çünkü o zaman ne yaptıklarını görebilirim. Um, tamam dedi. Full narkoz yaptım. Şimdi <laughs> komik bölümlerine biraz geliyoruz. Komik dersen narkoz doktoruyla falan konuştum. O da beni tanıyordu. Um, bilmiyorum Türk müydü değil mi? O yine selamlar söylerim. Alman kanalına da selam söylerim. Um, beni işte mister BlindLife olarak tanıyordu. İşte Alman kanalları mister BlindLife, Türkçesi mister BlindLife Abi. Um, konuda bana çok iyi davrandı, süperdi. Also ben mister BlindLife olduğum için özel mözel şeyim yoktu. Onu yanlış anlamayın. Ben normal insan olarak herkes gibi davranırdım. Ama komik olan tabii ki oradaki ekipmanlar herkes değil. Ama bazıları beni tanıyordu. O da e, ya güzel şakalar da oldu ara sıra. Um, ondan sonra bir gün geçti. Sabah saat altıda uyandık. Eşimle beraber yediye e, hastanede olmamız lazımdı. Otelde yanındaydı. İki otobüsten direktmen oraya gidiyorduk. Gittik oraya. Ben tabii ki biraz heyecanlıydım. Ama ben heyecanlı olursam hiç konuşmuyor bazen. Veyahut da çok fazla şakalar yapıyorum. Benim tarzım öyledir. Ee, heyecanımı öyle şey yapmaya çalışıyorum. Ee, eşim ondan sonra beni bıraktı oraya. E, işte üstümdeki şeyleri giydim biliyorsunuz. Bu, bu şey var ya, önün kapalı, kapalı oluyor, arkan kapanmıyor falan, böyle ameliyat şeyleri biliyorsunuz ya. Kafana bir şey takıyorsun. Yattım oraya. Eee... Tam da işte sekizde falan yattım. dokuzda da direktmen adam geldi. Evet Erdin Bey, sizi alıyoruz ameliyata. Ben de oh ne güzel. Ee, çünkü çok bazen on iki olur, bir olur, iki olur. O zaman bir gün önceden on ikiden beri yemek yemedim. Çünkü full narkoz. Su da içmedim. Onun için tabii ki heyecanım vardı. Ve benim heyecanım ameliyattan çıkınca hemen tuvalete gitmem <laughs> lazım. O benim sorunum. O da olmuyor tabii ki narkozdan çıkınca. E dedim ya, şakalar oluyor.
dokuzda beni aldı. Eşim bir dışarıdaydı. Direktmen em, filmlerde, dizilerde gibi eşim yanından doğru bir yere yatıyorum. E, çıkınca, çıkınca eşimi çağırdım. İşte Yasmin dedim, hier e, Schlüssel alabilir misin? Also anahtarı alabilir misin? Çünkü eşyalarımı dolaba koydum ya. O tabii ki aldı. Evet, görüşürüz. Hayırlısı olsun. Ich liebe dich falan. <laughs> Seni seviyorum falan. Dedik, ondan sonra gittim. Ameliyat yerine gelince narkoz yerine, narkoz yerine ben yataktan kalkmam lazımdı. Özel bir ekstra yatağa yatmam lazımdı. O kaç adımı yürüyebiliyorum zaten. Bana yardım ettiler. Ondan sonra bir kadın sağ taraftan geliyor, e, kan konumu e, yapıyor, kan şeyi nasıl. Birisi sol taraftan geliyor. Bu elin üst tabağına, e, tabakasına, bilmiyorum tabaka doğru mu bilmiyorum işte. Üst bölümüne iğne vuruyor. Oradan doğru infüzyon ve e, narkoz şeyi girecek. Sondan da diyor ki ne, e, birisi e, sağ taraftan gelecek size e, nefes almak için maske koyacağını e, ağzın üzerine. Size şimdi dersem saymaya başlayacaksınız. Maskeyi koyuyor. Sağ taraftan birisi iğneyi vurdu ya. İnfüzyon şey koy. Sanki böyle filmlerdesin böyle. Seni böyle tutukluyorlar ya. Bağlıyorlar bir yere. Maske böyle üzerine koyuyorlar. Şey alabiliyorsun. Bilmiyorum, benim kafama da hep böyle acayip şeyler dizilerden falan geliyor. Ee, ama tabii ki herkes çok iyiydi. Çok süperdi. Ee, maskeyi koydular. Nefesi aldım böyle. İğneyi de böyle vurdular. Böyle elim böyle soğuk oluyor yavaş yavaş yavaş. Ondan sonra böyle dediler say. Ben dedim einundzwanzig, zweiundzwanzig, also yirmi bir, yirmi, dreiundzwanzig. Dediler üçe kadar sayarsan üç sayı saydıktan sonra şey olmaz, gidersin. Ben de böyle dreiundzwanzig, üç sayı saydım dedim. Yo, ben daha buradayım böyle seslerim. Ondan sonra önüm bulanıyor zaten, ondan sonra gitti. Ameliyatı yaptılar, kalktım arkadaşlar. Ee, kalkma, also uyanma odası oluyor. Orada da dedi bir saatte duracaksın. Ee, bu gözüm tabii ki e, böyle komple kapatıldı. Kapatılınca arkadaşlar e, ağrı da vardı tabii ki. Hep birkaç dakikada birisi geliyor. Ağrınız var mı? Evet var. Ağrınız vardı var. Tam da soruyu anlamadım. Ben hep evet evet dedim. Ya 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 dedim. Ya alles ya. <laughs> Ondan sonra e, ağrıya karşı e, bir şey daha vurdu. E, evet o koydu. İnfüzyonu neyse işte. Bir buçuk saat sonra bayağı da geç geldiler. Beni odama geri aldılar. Eşim de bütün saatleri bekledi orada saat. Onun için o konuda da çok çok teşekkürler. Beni bekledi. Ben böyle geliyorum yapmaya. Ondan sonra ben dedim ben tuvalete gitmem lazım. Tuvalete gitmem lazım. Çünkü evet işte gitmem lazım işte, ne yapayım arkadaşlar. Ondan sonra tam tuvaletin önünde yataktan durdular. Eşim de böyle odanın sonunda bekliyor beni karşılayacak falan. Ya yatak niye tuvaletin önünde duruyor? Ha, tuvalete girmesi lazım. Ben de kalktım. Also kalktım dersin yardım ettiler tabii ki. Narkozdan uyandım da ama ben kendimde değilim böyle. Doğru dürüst.
İşte tuvalete oturdum. E, yardım lazım? Hayır, hayır yaparım. Ondan sonra çıktılar dışarı. İki, bir dakika sonra hazır mısınız? Böyle böyle. Also, e, ne durumdasınız? Böyle böyle. Ya ya. Ya ya. O da, evet evet. Evet evet. Hep öyle diyorum. Tam böyle soruyu algılayamıyorum ama ben aslında hepsini anladığım gibi düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Kaç dakika sonra e, yardım edelim mi? Ya ya ya. Ya. Sonra diye bir, bir içeriye bakalım. Şöyle düşünmeniz lazım. Benim o andaki düşüncem, böyle yarım narkozdaki düşüncem. Ben tuvalete oturuyorum. Kalkınca düşme riski var tabii ki. Ve elimde iğne var ve iğnemde de infüzyon şeysi var böyle yanında, tekerleklik üzerinde. Kalkarsam mesela onu görmüyorum ya doğru düz. Zaten bu iyi gözüm de kapalı. Düşebilirim, bir şey olur, tam kendinde değilim. Onun için bu düşünceler de ben de oturdum, kalkmak istemedim. Sonra ee, Sebastian diye ismiydi o. İçeri gel. O da beni mister BlindLife olarak tanıyordu. O zaten orada da tuhafıma gitti. Şimdi sosyal medyada tamam tanınmış birisiyim. Allah şükür oluyor ama hastanelerde niye beni tanıyorsunuz? Benim tuhafıma gitti böyle narkoz halinde böyle. Ama o çok çok iyi bir adamdı. Çok iyiydi. Çok teşekkürler. Bunu video görmez ama olsun. Ee, Almanca'da söylerim. Alman videolarımda. Ondan sonra o beni kaldırdı, yatağa yatırdı, yatağa gittim. Ondan sonra evet birkaç testler yapacağız. Ben de böyle diyorum. Benim testlerim süperdir. Adam da iyi, tamam okey bir şey demedik, tamam tamam, böyle biraz şeyim böyle, ben süperim, hiçbir sorunum yok. Ben. İşte bazen narkozla uyanınca tuhaf şeyler oluyor. Testleri yapıyorlar. Ee, kalp konu, kan konusu falan. Wow diyor, senin kal, kan, kan durumu falan süper. Ben evet sana dedim ya diyorum böyle. E şimdi bu ne biçim adam ya? <laughs> Şey, also kabadayı gibi falan değildim ama böyle kendinden güveniyordum. Gittiler. Eşim yanımdaydı. Eşim dedi, aa, nasılsın falan, uyudum. Bir uyandım, halo nasıl uyudum. Also bütün gün öyle geçti. Uyandım. Ee, ondan sonra dedi, gel yavaş yavaş kendime geldim. Ee, eşim bana küçük yemek getir, kekler falan getirmiş. Küçük böyle, Türkçesini tam bilmiyorum. Ee, bana çay getirdi ondan sonra. Çayla minicik biraz yedim. Dedim evet kendime geldim. Biraz bir gezelim. Gezelim dersem yanında böyle oturma odası var. Dedim, oraya bitirdim. Yatakta yatamıyorum. Yavaş yavaş oraya gittik. Bu e, gözüm kapalı olduğu için hiçbir şey görmüyorum zaten. Zaten eşim beni tutması lazımdı. E, ona oraya oturduk. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Günün nasıl geç? Yine uyudum. Koltuğun üzerinde. Bu da demektir tabii ki narkoz e, full bana vurdu. Ondan sonra akşam eşim gitti. Bir gün sonra geldiler, bu üzerime kapattığı şeyi açtılar. Tabii ki açtılar ama ben yine düz gö- göremiyorum. Çünkü ben ışığa karşı acayip sorunlarım var. Onun için görüyorsunuz şu anda güneş gözlüğü takıyorum. Çünkü ışığa karşı e, sorunlarım daha tam geçmedi. Bayağı iyileşti ama daha tam geçmedi. Ondan sonra dedim wow, şimdi ben yüzde iki de görmüyorum, yüzde bir de görmüyorum.
Yüzde sıfır görüyorum. Niye? Çünkü ben gözlerimi açamıyorum. Şaka değil. Gözlerimi açamıyorum. Ee, ve bir göz ameliyat olunca da öbürkü göz de biraz etki altında kalıyor. Bu da demektir zor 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 böyle gözümü açabildim, hemen kapandı yine. İşte onun için ben hep videolarımda diyorum, ben görme engelliyim, yüzde iki görüyorum. Ben komple kör değilim. Çünkü komple kör olmak ve yüzde iki görmek tabii ki fark var. yüzde iki ile yüzde dört görmekte de fark var. Yani yüzde iki ile yüzde on görmekte de fark var. Onun için ben hep görme engelliyim diyorum. Kör demiyorum. Aslında Almanya'da hak olarak kör de diyebilirim. Türkiye'de tam bilmiyorum. Çünkü yüzde iki ve az görürsen Almanya'da e, kanuni e, konusunda kör olarak e, engelli kartında yazıyor. Ama yine de görme engelli demiyorum. Almanya'da da e, hukuki anlamında körüm diyorum. Gesetzlich blind. Öyle anlasın diye. Olsun, Türkiye'de nasıl bilmiyorum, yazarsınız. Buraya kadar birisi baktıysa bu videoya eğer. E, ondan sonra bu doktora yine gittim, kontrole gittim. Doktor dedi evet hepsi iyi oldu falan, siz gidebilirsiniz. Bir gün sonra. Aslında beni birkaç gün tutacaktı. E, tamam dedim, ben giderim. Ee, geri gittim. Direkt ben yatağımı söküyorlar, yeni yapıyorlar. Bir saat pardon, eşim gelmedi daha yardım edecek, ben göremiyorum. Ya ya yatak lazım falan filan. Bunu demek istiyorum. Bu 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 doksanlı yıllarda bu e, sistem daha rahattı, daha e, işte medical health care falan filan daha iyiydi ama işte biraz değişiyor Almanya'da da. Ee, zorluğu değişiyor ama personel konusunda sorunlar var. Ama olsun. Ondan sonra eşim geldi tabii ki. Ee, akşam da eve gittik ama hiçbir şey görmüyorum doğru dürüst. Tabii ki eşim yanımda, eşim yüzde dört görüyor ama şimdi yedi yüz kilometre göz ağrıyla e, gözü kapata kapata bir şey göreme göreme, hem de o gün de otuz derece mi neydi? Güneş de her yerden şey yapıyordu. Bu güneş de, güneş gözlüğü de iyi ama komple kör, komple kapatmıyor, blok etmiyor güneşi. Zordan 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 yedi saatten fazla gittik. Arkadaşlar hiç nasıl anlatacağım bilmiyorum. Ben e, trende oturuyorum. Camdan hep ışık giriyor. Ben ceketi alıyorum, kafamı üzerine doğru atıyorum. Nefes alamıyorum. Aşağıdan biraz nefes almak istiyorum. O kadar kolay değildi. Akşam e, on bir, on bir buçukta falan eve geldik. E, ben yatağa bir düştüm, dedim ki de şimdi bir rahat uyusam. Tabii ki yüzde yüz rahat da uyuyamıyorum. Çünkü gözlerimden hep sular akıyor. Temizlemem lazım. Damlama almam lazım. Ve yatak odamı komple kapattım. Orada perdeler var, komple siyah. İki gün hiçbir şey doğru düz göremedim arkadaşlar. Ee, iki gün sonra bir dışarı çıkam dedim. Ondan sonra ah, çok kötü şeyler başladı. Ee, ama onu az sonra söylerim. Biraz çıktım dışarı zorla zorla. Bastonumu tabii ki kullanıyorum arkadaşlar. Ama bastonu kullana kullana e, ben gözümü de kullanıyorum. Ama gözümü şu an pek kullanamıyordum. Demek ki yüzde yüz bastona güveniyorum. Ee, gittim geldim. Ondan sonra ışıklar başladı gözümde.
Bu ışıklar ne oldu, ne yaptı? Gelecek videoda göstereceğim size arkadaşlar. Çünkü bu göstereceğim diyeceğim, anlatacağım sizlere. Çünkü bu ekstra bir hikaye. Onun için gelecek videoyu mutlaka bakın. Çünkü burada ben acayip şoklar yaşadım. Bu videoyu buraya kadar baktığınız için teşekkürler. Buraya kadar birisi sonuna kadar baktıysa sonuna kadar baktım bir yazsın desin. Çünkü biliyorum normalde siz vlogları seviyorsunuz. Ben de çok emosyonel olmadan burada bir kapatayım, bir iki dakika bir, bir, bir mola vereyim başka videoyu çekmekten sonra. Veyahut da bir yarım saat. Teşekkürler baktığınız için. Böyle bir videoyu seviyorsanız seviyorum da yazın. Bir şeyler yazın yorum bölümüne. Çünkü biliyorum shortlar çok kişi bakıyor. Bu uzun videolara pek kişi bakmıyor. Onun için bakanlar da sizlerden destekleri severim arkadaşlar. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere gelecek videoda. Bu benim ameliyat hikayemdi.